Vezüv Yanardağı, Güney İtalya'da Napoli Körfezi'nin doğusunda, denizle kara arasındaki dar bir coğrafi kuşakta yer alır. Bu bölge, Afrika levhasının Avrasya levhasının altına doğru dalmasıyla oluşmuş, milyonlarca yıldır jeolojik olarak huzursuz bir alandır. Yani Vezüv tek başına duran bir dağ değildir. Akdeniz'in altında süren büyük bir levha çatışmasının yüzeye çıkmış sonuçlarından biridir. Bu yüzden çevresi yalnızca volkanik değil, aynı zamanda sismik olarak da aktiftir. Bugün gördüğümüz Vezüv aslında iki parçalı bir yapıdır. Dışarıdan bakıldığında tek bir koni gibi görünür ama bu yanıltıcıdır. Daha eski olan Somma adı verilen geniş bir volkanik çöküntü, binlerce yıl önce gerçekleşmiş çok büyük patlamalarla çökmüş bir yapıdır. Bu çöküntünün içinde daha genç olan Vezüv konisi yükselir. Yani bugünkü dağ, eski bir volkanın yarasının içinden büyümüş daha yeni bir volkan gibidir. Bu tür yapılar jeolojide Somma tipi volkan olarak adlandırılır ve genellikle çok şiddetli patlamalar üretme potansiyeline sahiptir. Vezüv'ün geçmişi, düzenli aralıklarla patlayan sakin bir yanardağdan çok, uzun süre sessiz kalıp sonra son derece yıkıcı patlamalar yapan bir karakter sergiler. En eski büyük patlamalardan biri, milattan önce yaklaşık sekiz dokuz bin yıl öncesine tarihlenir ve Mercato patlaması olarak bilinir. Bu patlama, Pompei'de yaşanan felaketten bile daha büyük ölçekteydi ve bölgedeki topografyayı ciddi biçimde değiştirdi. Ardından binlerce yıl süren daha küçük aktiviteler ve uzun sessizlik dönemleri gelir. Bu uzun sessizlikler dağın öldüğü anlamına gelmez. Aksine magma yer altında birikir, gaz basıncı artar ve sistem giderek daha tehlikeli hale gelir. Milattan sonra yetmiş dokuzda gerçekleşen patlama bu uzun birikimin sonucudur. O patlamada Vezüv, klasik bir Plinius tipi patlama sergilemiştir. Bu tür patlamalarda magma çok viskozdur, yani akışkan değildir. Gazlar kolayca kaçamaz ve basınç bir noktada patlayarak boşalır. Gökyüzüne onlarca kilometre yükselen kül sütunu, ardından çöken piroklastik akımlar, çevredeki tüm yaşamı saniyeler içinde yok edebilecek sıcaklık ve hızla ilerlemiştir. Bu olay, Vezüv'ün ne kadar tehlikeli bir sistem olduğunu tarihe kazımıştır. Ancak Vezüv burada durmamıştır. bin altı yüz otuz bir yılında neredeyse beş yüz yıllık sessizliğin ardından tekrar patlamış ve bu patlama binlerce insanın ölümüne neden olmuştur. Bu olay, modern döneme daha yakın olduğu için daha iyi belgelenmiştir ve şunu açıkça göstermiştir.
Uzun süre suskun kalan Vezüv, geri döndüğünde genellikle yıkıcı olur. yirminci yüzyılda da tamamen susmamıştır. bin dokuz yüz altı ve özellikle bin dokuz yüz kırk dört patlamaları lav akıntıları üretmiş, yerleşim alanlarını etkilemiş ve hatta Üçüncü Dünya Savaşı sırasında bölgedeki askeri altyapıya zarar vermiştir. bin dokuz yüz kırk dört patlaması, Vezüv'ün şu ana kadar kaydedilmiş son patlamasıdır. Bugün Vezüv teknik olarak aktif kabul edilir ancak şu anda patlama aşamasında değildir. Kraterden hafif gaz çıkışları görülür, yer altında küçük ölçekli depremler zaman zaman kaydedilir ve dağın çevresinde sürekli ölçümler yapılır. Yer kabuğunda ani yükselme, yoğun sismik kümelenme ya da gaz bileşiminde dramatik değişimler gibi büyük bir patlamanın ön habercisi sayılan belirtiler şu an için gözlenmemektedir. Bu nedenle bilimsel olarak sakin dönem içindedir. Ancak bu sakinlik güvenli olduğu anlamına gelmez. Yalnızca şu an patlamadığı anlamına gelir. Vezüv'ü asıl tehlikeli yapan şey coğrafyasıdır. Etekleri ve çevresi son derece yoğun nüfusludur. Napoli ve çevresinde milyonlarca insan volkanik risk alanı içinde yaşamaktadır. Tarihte Pompei ve Herculaneum gibi şehirler bu dağın gölgesinde kurulmuştu. Bugün ise modern kentler, yollar, sanayi alanları ve limanlar aynı bölgede bulunmaktadır. Bu yüzden Vezüv, dünyada en yakından izlenen yanardağlardan biridir. Yeraltı sismik ağları, gaz sensörleri, uydu tabanlı deformasyon ölçümleri sürekli çalışır ve olası bir uyanışın haftalar, hatta aylar önceden fark edilmesi hedeflenir. Özetle Vezüv, geçmişte defalarca büyük yıkım yaratmış, uzun sessizlik dönemleriyle insanları yanıltabilen, jeolojik olarak hala canlı bir sistemdir. Bugün sakin görünür, çevresi yeşildir, krateri turistlerin gezebileceği kadar erişilebilirdir. Ama bu görüntü dağın doğasını değiştirmez. Yer altında hala aynı levha hareketleri sürmekte, aynı magmatik sistem varlığını korumaktadır. Vezüv'ün hikayesi, geçmişte yaşanan bir felaketin hatırası değil, İnsan yerleşimi ile jeolojik gerçeklik arasındaki sürekli ve kırılgan bir denge hikayesidir.